Minecraft'ın en korkunç şehri. Öyle ki bu lanetli şehirde yüzlerce farklı korkunç canlı her zaman bizi izliyor ve takip ediyor. Kapıyı açtı. Şu an aşırı yakınımızda. Üstüne üstlük bunlar da yetmezmiş gibi her zaman akıl sağlığımı korumak zorundayım. Aksi takdirde... Abi her yerde halüsinasyonlar var. Her yerde bizi izliyorlar. Ve bu lanetli şehirden kurtulmanın tek yoluysa şu anda gördüğünüz bu özel obsidyen bloğundan 10 tane toplayıp böyle bir portal yapmak. Ama bu özel obsidyen bloğu sadece içi tuzak dolu garip binaların içinde bulunuyor. Peki ya ben bu lanetli şehirden kaçabildim mi? Ve evet, dünyamıza başladık. Şu an etrafta bir sürü farklı yapı görüyorum ve burada bir tane köylü var. Ama şöyle bir sıkıntı var. Köylüler burada olmaz ve bu köylü... Evet abi. Abi ne oluyor? Hayır dur. Bir dakika dur. Abi ne oldu? Ya videonun başından yaşadığımız şeye bak. Burada bir tane ray var. Abi sen nesin? Sen nesin oğlum? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Dur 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 dur. Bu ne? Abi geliyor. Nerede şu an o? Abi bu ses ne? Dostlar ben şuna binip bir hızlısından bir kaçacağım. Burada ağaç var bu arada. Ağaç bulmuşken hızlısından bir ağacı kıralım. Çünkü dostlar gördüğünüz gibi gece olacak ve gece olunca bu şehir yaşanmayacak bir hale geliyor. Ben hızlısından şu odunları bir kırayım. Dostlar birazcık geliştim. Bu ses ne ya? Aslında şurada gördüğünüz demir blokları kırıp hemen hızlısından bir demir eşyalara geçebilirim de ondan önce bizim bildiğiniz gibi buradan kurtulmak için 10 tane unstable obsidian'e ihtiyacımız var ve bunları bu tür binaların içindeki sandıklardan bulabiliyoruz. O yüzden buraya bir gireyim diyecektim de bu ne? Burası niye kapalı? Abi sen nesin? Abi, ne oldu? Bir dakika. O neydi? Abi ya yaşadığımız şeye bak, videonun başından kaç tane canavar gördük daha, bir dur ya. Etrafa bakalım. Tamamdır, güvenli etraf. Girişimizi yaptık. Binaya girişimizi yaptık şu an. Şuraya bir çıkalım. Abi sen nesin? Sen nesin? Anomali geldi, saldırdı. Anomali geldi. Akıl sağlığımızı da korumalıyız bir yandan ve bu şehirde yemek bulmak çok zor. Denize bakalım. Aslında deniz güvenli. Bu köylüler masum köylüler midir? Masum köylüler. Tamam. Abi bu ses ne ya? Dostlar şu binaya bir girelim. Evet şu an hafifinden bir tehlikedeyiz. Abi uyuyamıyoruz da. Şöyle bir şey yapacağım dostlar. Burası güvenli değil gibi duruyor. Ya köy halkı da beni koruyamayacağı için. Burası iyi, burası güvenli. Evet, bu geceyi bir şekilde atlatmamız lazım. Ben en iyisi şuralarda bir yerlerde bir sandık arayayım. Biri yukarıdan düştü, sensin. Abi, abi gelme. Gelme. Evet, şehri bu adamlar bastı. Adını sanını bilmediğim kişiler.
Şöyle bir şey yapacağım. Yukarı alacağım kendimi. Dostlar ben bir süredir buradayım ve şu an bir süredir ses gelmiyor. Galiba biraz güvendeyiz. Evet. Şuraya bak. Aa, sandık sonunda. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. İki tane bulduk. Güzel. Kaldı 8. Bu ses anomalinin sesi olabilir. Veya herhangi bir korkunç canlının. Kapılar burada. Kapılar niye açık şimdi? Bir dakika dur. Şuradaki kapıyı biz açmadık galiba. Çok sessiz ilerlemem lazım her yerde. Abi! Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Bir dur be adam, bir dur be adam. Gir buraya. O ses neydi? Evet, orada bir canlı var temizinden. Şöyle ben tünele mi insem? Abi sen nesin? Hayır, hayır. Abi dostlar, dilim tutuldu. Şunu kapat şurayı. Biri kapıyı açtı, ne oluyor? Demiştim size gece hayatta kalmak çok zor diye. Bu gece bir şekilde hayatta kalmamız lazım bizim. Dostlar bir fikrim var. Yerin altından aslında diğer binaya geçiş yapabilirim. Yerin altından şu gördüğünüz karşı binaya geçiş yapacağım. Yavaş yavaş aşırı sakin şu küreğimizi de kullanalım. Kapıyı açtı. Kapıyı açtı. Evet, akıl sağlığımız düşüyor. Şu an aşırı yakınımızda. Evet geldi. Abi şu an ne oluyor? Yerin altından gidelim biz en iyisi ya. Bilmiyorum. Burası güvenli. Abi sen nesin? O koyun neydi? Şurada bir tane koyun var. Oğlum ne oluyor? Demir eşyaları yaptım. Abi aşırı rahatsız edici. Şöyle yapacağım. Koyunu şuradan aslında... Abi biri ikide bir kapıları açıyor. Çok moralimi bozuyor şu an bu. Koyunu öldüreceğimi düşünerekten koyuna saldırmak istiyorum. Koyun nerede? Şuradan bir gideceğim. Koyun buradaydı. Abi sen nesin ya? Kapıyı açıyor biri de ikide bir. Abi şuraya bir bakalım. Oha. Evet. Abi ne oluyor? Biri buldu bize. Biri buldu bizi. Kaç. Kaç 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 kaç. Iron Golem. Iron Golem gel. Abi çık. Yukarı çık. Of. Ne oluyor? Dostlar şöyle şuradan. Evet. Şuradan girdim. Sandık bulmamız lazım. Burada az önce ben bir tane sandık gördüm. Oraya doğru gitmek istiyorum hafifinden. Ve dostlar burada bir tane sandık var. Serisinde çok iyi. De bu sesler ne abi? Bu sandığı açınca ne oldu? Lanetlendik, bir şey oldu bak. Sandığı açınca bir ses mes geldi ya. Yukarıda neler oluyor? Yukarıda neler oluyor? Yukarıda neler oluyor ya? Koş. Bu ses ne oğlum? Bu ses ne oğlum? Abi bu sesler ne? Ben böyle bir ses ilk defa duydum yani. Abi buraya geldik. Sandıklar var burada. Çok iyi, sandıkları bir açalım temizinden. Dostlar bir süredir ses kasıyorum şu an. Güvendeyiz. Yo, yukarıdan bir ses geldi.
Abi evet evet. Bırakayım izlesin bize. Aa, abi bir tanesini açtık, bir tane çıktı. Güzel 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 güzel. 7 bundan da çıksaydı çok iyi olacaktı. Bunlarda, fırınlarda falan yok. 7 tane kaldı, 3 tane. Şöyle yapacağım.
Why
Abi en son bu sesi duyduğumuzda ölmüştük. Önceki videoda. Şunu bir öldüreyim, şuraya bir girişimizi yapalım. Gel. Basitsin dostum. Tamamdır. Kapat şurayı. Geceyi atlatmamıza az kaldı. Gece bitiyor hadi. Burası da güvenli. Burası da güvenli derken. Bu ne? Abi sen nesin? Hayır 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 ya. Of. Dur ya, ne oluyor? Ve sabah oluyor. Dostlar kaldı 3 tane. Bizim en az bir gece, belki de bulamazsak şu Unstable Obsidian'den bir iki gece daha atlatmamız lazım. Az önceki gece nasıl geçti zaten gördünüz. Abi denizin ötesinde acaba başka bir, burada otopark gibi bir yer buldum sanırsam. Yok, burası güvenli değil. Şöyle tekrardan gör.
you heard me. It was all your fault.
Abi bu ses ne? Bize saldırırsa biri direkt yukarı kaçacağım. Abi şuraya bir girmek istiyorum. Burada... Aa, o ne? Abi sen şaka yapıyorsun. Bir tane daha... Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siz bana saldırıyor musunuz? Abi bu ne? Körlük efekti geldi. Koşamıyorum. Çok yavaşladım. Bir dakika dur. Yağmur yağıyor. Eyvah, eyvah, bittik. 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 Ne zaman yağmur yağsa değişik değişik canlar spawn oluyor. Abi ne oluyor? Abi sen nasıl bana... Ne? Lan blok koyulmuyor. Yarım blok olduğu için. Çık. Çık. Ne olur çık. Ne olur dur. Tamam tamam. Sen nasıl bana... Abi sen nasıl bana ışınlanıyorsun? Akıl sağlığım bitiyor. Öldük. Öldük. Hemen şuradan atlayacağım. Atlayamam gerçi. Abi sen nasıl bana az önce spawn oldun? Dostlar akıl sağlığım gidiyor. Halüsinasyon görmeye başlayacağım evet. Abi sen nesin? Anomali orada. Sen nesin? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Akıl sağlığımız deli dehşet düşüyor. Şu an hiç hareket etmeyeceğim. Herobrine de geldi. Herobrine aşağıda oğlum. Hayır. Ve evet dostlar, halüsinasyon görmeye başladık. Çünkü sudayız ve akıl sağlığımız artık bitiyor. Bitince de öleceğiz. Şuraya kaçtım kaçtım. Lütfen. Sadece şuraya kaçıp orada artık orada blokları bulmak istiyorum. Son 3 blok. Abi o bloğu alamadık değil mi az önce gördüğümüz yerdeki bloğu? Hayır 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 hayır. Alsaydık 2 tane kalacaktı. Şu an halüsinasyon sesleri duyuyoruz. Yakında halüsinasyon canlısını da görmeye başlayacağız. Evet. Evet şu an evet halüsinasyon görmeye başladık temizinden. Onlar ne?
Ne oluyor şu an? Sabah olana kadar beklemem lazım dostlar burada benim. Sabah olunca büyük ihtimalle anca kurtulacağız o zaman. Abi ne oluyor şu an? Dostlar şu an gördüğünüz gibi akıl sağlığımız azıcık, çok azıcık da olsa gitgide yükseliyor. Çünkü kamp ateşi akıl sağlığımızı yükselten bir materyal. Şu an yanımızda birileri var. Tamam. Ben burada büyük ihtimalle bir süre kalacağım. Don't be afraid. Korkma diyor. What? Ne? Ne oluyor şu an? Ekranda ne yazıyor? Evet, yıldırımlar da çakıyor. Yani bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Abi ne oldu? Niye körlük geldi? Akıl sağlığım yükselene kadar bekleyeceğim ben burada. Ve evet abi, şu an gördüğünüz gibi bir tık daha güvendeyiz. Akıl sağlığımı yeniledim ve buraya çıktım. Şurada bir tane hapishane var. Hapishane hiç güvenli durmuyor. Bilmiyorum. Evet, videoyu burada bölüyorum ama şu an ekranda gördüğünüz gibi abone olan kullanıcıların sayısı %1 bile değil. Yani anlayacağınız lütfen abone olun ve videoya like atın. Şurada bir tane ufağımdan bir tane kule var. Şurada da bir tane aynı kuleden var sanırsam. Abi bu ses ne ya? Şöyle bir atlayış yaparsam. Abi yıldırım çaktı. Şu an yağmur yağarsa direkt video bitti yani. Direkt öleceğimiz kesin bir şey. Yıldırım çakıyor ama yağmur yağmıyor. Abi ne oluyor şu an? Hiçbir fikrim yok ya. Ya aşırı rahatsız edici. Abi köprüye doğru hafifinden bir bakacağım. Köprüye gitmek mantıklı mı olur? Sandık vesaire var mı köprüde derken. Abi yine mi sen? Evet gitti. Abi köprüde sandık var. Havada sandık ama havada duran bir sandık var. Sandık umarım tuzak değildir. Çünkü şu ana kadar tek görebildiğim şey o sandık ve o sandıkta unstable obsidian varsa buradan kaçabiliriz belki. 3 tane çıkar mı bilmiyorum ama bir 2 tane çıksa çok iyi. Köprüye vardık. Çok iyi. Çok iyi. Abi şu gemiye de gitmemiz lazım yalnız bizim. Çünkü portalı sadece o gemide kurabiliyoruz. Hayır! Sen nesin? Abi o neydi? Evet, bittik, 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 bittik. Sen nesin? Sen nesin? Sen nesin? Sen nesin? Kapıyı açtı biri. Abi az önce yürüyen uzun canlı neydi? Şuraya gidebiliriz aslında, biliyor musunuz dostlar? Abi şuranın içinde sandık vardı galiba, bilmiyorum ya. Onu bir şekilde dostlar atladım. Artık yapacak bir şey yok. Tamam. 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 Okey, okey, okey. Dur, dur, dur. Dur, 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 dur. Gel buraya. Gel, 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 gel. Neredesin? Yağmur yağdı. Evet abi yağmur yağıyor. Yani şu an bilmiyorum. Bir tane son, bir tane blok. Hadi. Bu yağmurda hayatta kalmamız lazım. Şu an ağaçların üstünde güvende miyim bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok ya. Ya gerçekten hiçbir fikrim yok. Alttan köylü sesi geliyor ama tuzak bir ses olduğu belli. Abi sen nesin? Sen nesin? Sen nesin? Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Tırmanıyor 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 tırmanıyor. Abi git tırmanıyor. Iy. Abi bu ses ne? Tırmanıyor. Şöyle yapacağım. Bloğum bitecek. Abi akıl sağlığım deli dehşet düşüyor.
Ya gel. Gel. Abi kuleyi savunuyoruz. Bak tırmanıyor. Dostlar bilmiyorum. Şu anki durumumuz aşırı kötü. Feeling watch it. Evet şu an yine birileri bizi izliyor. Başarımı demek bu. Abi köylü gitti. Köylü gitti ama yerine kim geldi işte. Ağaçların arasında biri olabilir abi. Ağaçların arasından biri bizi izliyor olabilir mi diyeceğim. Göremedim. Evet, ıslık çalma sesleri geliyor. Yağmur bitene kadar mecbur burada hayatta kalmalıyız. Acil bir durumda direkt olarak şuraya atlayacağım. Şurada tekne görmüştük şurada bir yerde. <gasps> Eyvah. Abi bloğumu hazırlayayım ben hızlısından. Bütün bloklarımı hazırladım. Gel abi. Ne geliyor? Ne geliyor? Şöyle bir baraka yapacağım. Evet, yağmur almazsak, çünkü yağmur üzerime yağmazsa akıl sağlığımız düşmez. Abi sen nesin? Sen nesin? Bizi izliyor. Bizi izliyor. Dostlar şunu umarım görüyorsunuzdur. Ekrana uzaksanız biraz yaklaşın. Bakın şurada biri bizi izliyor şu anda. Görüyorsunuz değil mi? Abi ne çaktı? Yine ne oluyor ya? Şurada sandık mı var? Evet, şurada sandık var. Dostlar bütün enerjimi topladım. Artık şuraya gidip şuradaki son sandıklara bakıyoruz. Eğer oradan da çıkmazsa bittik. Yağmur bitmiyor. Evet. Ve bir yandan da güneş batıyor, ay yükseliyor. Gece de oluyor yani. Abi yürüme sesi geliyor bir yandan. Şuraya girip kendimi kapatacağım. Başka bir kaçış yolu yok. Akıl sağlığımıza düşüyor. Halüsinasyonu da göreceğiz. Etrafa bakalım, tamam. Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Lütfen. Bu ses ne, bu ses ne, bu ses ne, bu ses ne, bu ses ne? Ne oluyor abi, ne oluyor? Abi sandık. Abi bulduk, bulduk. Ne olur bu yağmurda hayatta kalırsak başaracağız. Gemiye gidip portalımızı yapabileceğiz. Abi kapattım kendimi buraya. Dostlar ne olursa olsun ben burada gerekirse saatlerce, gerekirse hatta günlerce kalırım yani. Bu videoda başarılı bir şekilde bitirmek istiyorum. Abi 10 tane oldu. Portala az önce gösterdiğim bir tane gemi var. Sadece onun içinde yapabiliyoruz. Oranın içine girmemiz lazım. Abi şöyle çok mu riskli şu hareket acaba? Şöyle yapacağım. Şuraya koyuyorum meşaleyi. Alıyorum elime kumumu. Direkt kırıp bakıyorum etrafa. Abi etrafta sesler geliyor ama... Aa, Word. Ne oluyor? Garip de yazdı ekrana. Ne oluyor? Bir dakika dur. Garip yazıyor şu an ekranda. Dostlar direkt kaçsam mı? Direkt kaçıyorum. Gir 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 gir. Abi bu tekne değil. Diğer tekne ne yaptık? Şuradan girmemiz lazım. Abi akıl sağlığımız düşüyor. Arkamızdan biri geldi. İskeletmiş, tamam. Ama denize girersem akıl sağlığım ciddi şekilde düşecek. Evet. Halüsinasyonlar var şu an orada. Üstümü kapayacağım. Üstümü kapamam gerekecek. Akıl sağlığım düşmemesi için üstümü kapadım. Hala düşüyor ya. Abi akıl sağlığım denize girersem iyice düşecek. Ne yapacağız? Hala düşüyor.
Abi akıl sağlığım iyice düştü. Her yerde halüsinasyonlar abi. Halüsinasyon saldırdı, ne oluyor? Abi halüsinasyonun bana saldırdı. Halüsinasyon gördüm ve bana saldırıyor. Abi ne oluyor? Denize de saldırıyorlar. Abi ne oluyor? Akıl sağlığım sıfırlandı çünkü gece olduğundan dolayı. Hayır. Gir şuradan. Kaç. Oo sen nesin? Sen nesin? Sen nesin? Hayır abi lütfen kaybetmeyin. Lütfen 10 tane oldu. Abi siz nesiniz? Siz nesiniz? Abi şehrin içine geldik. Bittik. Bittik. Bir dakika dostlar. Dur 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 dur. Direkt kum koy altına. Abi kum koyulmuyor. Hadi. Koy altını, çık. Çık. Çık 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 çık. Çık çık çık. Çık. Abi her yerde halüsinasyonlar var. Her yerde bizi izliyorlar. Her yerde bizi izliyorlar. Her yerde bizi izliyorlar. Her yerde bizi izliyorlar. Abi don't space out. Ne oluyor? Elim ayağım titriyor. Abi çık. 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 Abi ne oluyor? Evet abi akıl sağlığım sıfır. Şöyle. Şöyle gideceğim. Şunu kullan. Of, o ses neydi? Koy şunu şöyle. Hayır. Hayır. Göremiyorum. Önümü göremiyorum akıl sağlığımdan dolayı. Şöyle. Hayır. Hayır, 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 hayır ya. Of.